Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve meselüllezîne yunfikûne emvâlehum ibtigâe merdâtillâhi ve tesbîten min enfusihim kemeseli cennetin bi rabvetin esâbeha vâbilun feâtet üküleha da'ifeyn fe in lem yusibha vâbilun fetal vallahu bima ta'melûne basîr. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem: La tedhulûnel cennete ila ahiril hadis. Sadaka Resulullah ve neteka Habibullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem. Cemaat-i Müslümin, İhvan-ı Din, en son işlemiş olduğumuz derslerimizde Cenab-ı Mevla Hazretleri yaklaşık olarak on dört tane ayeti kerimede infakı bizlere anlatıyor demiş idik.
Bunlardan birinci ayeti kerimede Allah yolunda infak edenlerin, Bakara suresi iki yüz altmış birinci ayeti kerimesinde Allah yolunda infak edenlerin durumunun her birinde yüz tane olan yedi tane başağa benzediğini, dolayısıyla bir mümin infak ettiği vakitte bire yedi yüze kadar vallahu yudâifu limen yeşâ ve Rabbimizin dilemesiyle de daha fazla artıracağını müjdeleyen ayeti kerimeyi işlemiş idik. Allah'ımız bundan sonraki ayeti kerimede mallarını sırf Allah yolunda harcayan, daha sonra da eziyet etmeyen, başa kalkmayanların, onların lehum ecruhum inde rabbihim, Rableri katında mükafat sahibi olduğunu ve la havfun aleyhim ve la hum yahzenun, onlara herhangi bir korkunun veya mahzun olmanın, hüzünlenmenin de olmadığını söylemiş idik. Ve yine dersimizin hitamında Allah'ımız buyurmuştu ki kavlun marufun, güzel bir söz ve mağfiretun, karşıdakini bağışlama, hayrun min sadakatin yetbe'uha eda, kendisini eziyet takip eden, başa kalkma takip eden infaktan çok çok daha hayırlıdır. İnsan infak ettiği vakitte eğer karşıdakini rencide edecekse bu infakın bir fayda vermediği, ikincisi de bunun yerine güzel bir söz veya karşıdakini bağışladığını söyleyen ifadelerle karşıdakine yaklaşmanın bundan çok daha üstün olduğunu ayet-i kerime bizlere belirtmiştir. En son sözlerimizde de ya eyyühellezine amenu, ey iman eden kullarım, la tubdilu sadakatikum bil menni vel eda, sadakalarınızı, yapmış olduğunuz infaklarınızı başa kalkmak vel eda, karşıdakine vermiş olduğunuz sadakanın, muhtaç olanlara vermiş olduğunuz sadakanın eziyete yol açmasın diye Allah'ımız müminleri uyarmış. Kellezî yunfiku mâluhu riâ'en nâsi ve lâ yu'minu billahi vel yevmil âhir. Allah'a ve ahiret gününe inanmayan ve malını riya olarak veren kişinin malının iptal olduğu gibi, sadakanın iptal olduğu gibi, bunların da sadakasının başa kalkarak verenin de sadakasının iptal olmasının içten bile olmadığını Allah'ımız bizlere söylemiştir.
Ve bir örnek. Femeselühü, işte bunun misali, yani infakı yaptıktan sonra başa kalkmak, eziyet etmek, ona hatırlatmak, hatırlatmak suretiyle insanların içinde rencide edenin misali, kemeselühü kemeseli safvanin, yalçın bir kaya gibi ki aleyhi turabun, onun üzerinde bir miktar toprak birikmiş, fe esabehu vabilun, ona da bir çisenti, bir yağmur isabet edip fe tarakehu salda, onun üzerindeki toprağı aşağı indirmek suretiyle onu çırılçıplak olarak bırakmış. Üzerindeki toprağın ondan gitmesi vesilesiyle bereketi o kayadan, yalçın kayadan almıştır. İşte Allah'ımız buyurdu ki, nasıl ki o yağmur yalçın kayadaki toprağı alıp onu çırılçıplak bırakıyor ise, halbuki toprak verim demektir, bereket demektir kıymetli müminler. Sadaka da sureta çıplak olan insanın üzerini örten bereketli toprak hükmündedir. İşte bir insan karşıdakine eziyet verdiği vakitte infaktan sonra, başa kalktıktan sonra üzerindeki toprak nispetinde olan, bereket nispetinde olan bu sadakayı alıp götürür ve onu çırılçıplak bırakır. La yaktirûne alâ şey'in mimma kesebü, kazanmış olduğu hiçbir şeyde kendisine fayda vermez, hiçbir şeyde ne yapmaz, hiçbir şeyde güç yetiremez. Giden gitmiştir artık. Eyvah demenin bu anlamda faydası olmayacaktır. Vallahu la yehdil kavmel kafirin. Allah inkar edenleri doğru yola iletmez. Demiştik ki işte başa kalkma, men etme, verdikten sonra insanları rencide etmek kafirlerin baş özelliklerinden bir tanesidir. Bir mümin bunu yaptığı vakitte onların bu özelliklerine ortak oluyor. Halbuki Allah inkar edenlere asla ve asla doğru yola ulaşmaz deyip ayeti kerimeyi hitama erdirmiş idik. Bugünkü ayeti kerimelerimiz yine infakla alakalı kıymetli müminler. on dört tane ayeti kerimenin bugün beşincisi ve meselüllezine, Allah'ımız yine bakınız konu ne kadar önemli ki Cenab-ı Mevla Hazretleri bizlere daha iyi anlayalım diye, daha iyi kavrayalım diye hep misallerle bize örnek veriyor. Birinci misali verdik. Az önceki Yalçınkaya misali.
Ve meselüllezine yunfikune emvalehum ibtigâe merdâtillâhi. Şimdi orada demiştik ki işte başa kalkma, Allah'ın rızasına muvaffak olarak vermeme. Peki Allah'ın rızasına muvaffak verenin durumu ne? Muvaffak olarak durum, verenin durumu ne? Allah'ın yolunda harcamış, Rabbimizin rızasını gözetmiş, bir de gönül rahatlığıyla vermiş, kendisi zorlanmamış. İşte bunun durumu ve meselü lezine yunfikune emlalehum, mallarını infak edenlerin durumları ibtigâe merdâtillâhi, Allah'ın rızasını gözeterek, Allah'ın rızasına tabi olarak, Allah'ın rızasını arayarak, ibtiga kelimesinin gölgesinde, zımmında bu manaların hepsi vardır. Sırf Allah'ın rızası için veriyor. Ve tesbiten min enfusihim, ve gönül rahatlığıyla veriyor. İçten gelerek veriyor. Herhangi bir zorlama olarak değil, belki niye vermiyorlar demesinler diye değil, sırf Allah rızası için gönülden verenin durumu kemeseli cennetin bir rabvetin, yalçın kayalıktaki, yine yamaçtaki yüksek tepedeki bir bahçe gibi. Şimdi bir önceki ayet-i kerimede yalçın kaya örneğiydi. Burada da bir bahçe. Cenab-ı Mevla Hazretleri bakıyoruz. İşte bazen hurmalıklardan bahsedecek bir sonraki ayette olduğu gibi. Bazen develerden bahseder, bazen çöllerden kıymetli müminler. Kur'an-ı Kerim'in geneline baktığımız zaman da su örneği çok geçer. Bulutları Mevla Teala bizlere misal olarak verir. Yani muhatap olunan toplumun ihtiyaçları neyse, muhatap neyin nasıl en iyi ne kadar anlıyor ise Allah'ımız onlardan misal veriyor. Çölün ortasında, özellikle medeni ayetlerden bahsediyoruz işte. Hurmalığın ne kadar kıymetli olduğu malum, sulak yerlerin ne kadar kıymetli olduğu malum. Allah'ımız sulak bir bahçeden bahsediyor. Muhataplarının dikkatini celbetmek için. Öyle bir yer ki bir tepenin üstünde esabeha vabilun, kendisine bir yağmur isabet ediyor da featet üküleha zayfeyn, ürünlerini, meyvelerini iki kat veriyor.
İşte Allah'ın yolunda, Allah'ın rızasını gözeterek sırf gönülden verilen infakı ve Cenab-ı Mevla Hazretleri buna benzetiyor. Yemyeşil bir yer. Biraz da yüksekçe, yani rüzgarı da alıyor ve zararlı olan belki hayvanatın bahçeye zarar verebilecek herhangi bir unsurun oraya gelme durumu imkansız gibi bir şey. Yağmur yağdığı zaman da ürününü iki kat veriyor. İşte Allah'ımız infak edenin durumu da böyledir. Peki hiç yağmur yağmasa? فَاِنْ لَمْ يُصِبْهَا وَابِلٌ فَضَلْ. Hiç yağmur yağmasa bile ona bir çisenti yeter buyurdu Allah Celle Celaluhu. Bugün Karadeniz dağlarında olduğu gibi dağların kendisinin zaten sulanma gibi bir ihtimali yok. Yağmur, yağmur yağmasa bile bakıyorsunuz bulutların arasında dağlar. O sis, sisin getirmiş olduğu nem, vabil çisenti demek. O çisenti bile onun verimli olmasına yetiyor. Vallahu bima ta'melûne basir. Allah işte yapmış olduğunuz her şeyi hakkıyla görendir. Dolayısıyla sadakaları da görendir. Sadakaları verilen infakın ne niyetle verildiğini, gönül rahatlığıyla mı veya zorlamayla mı verilip verilmediğini Rabbimiz en iyi bilendir. Peki tam tersi. Allah için vermemiş veya gönülden vermemiş, az önce söylediğimiz gibi. Arkadaşının hatırı ve hatırına vermiş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında olmuş kıymetli müminler. Niyetleri bozuk olan işte sahabi görünümlü, halbuki daha sonradan anlıyoruz ki sahabe değil. Sahabe-i kiram efendilerimiz Kuzman isimli bir zat öyle savaşıyor, öyle savaşıyor ki sahabe-i kiram buyurdular ki ya Resulallah ne kadar güzel savaşıyor. Ve şehit olduğunda, yani öldürüldüğünde Efendimiz buyurdu ki Kuzman cehennemdedir. Bunu duyunca gittiler. Son anlarını yaşıyor. Dediler ki müjdeler olsun sana, işte Allah yolunda ölüyorsun, öldürüyorsun. Allah yolunda şehit olacaksın. Ben dedi Allah için savaşmıyorum ki. Mekke müşrikleri gelip de hurmalıklarımıza ayaklarını basmasın, mallarımızı elimizden almasın diye savaşıyor. O zaman anladılar ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Kuzman ateştedir, Kuzman şehit değildir lafzının ne manaya geldiğini o zaman anladılar.
Demek ki her amel Allah'ın rızasına muvaffak olmadığı vakitte, kendisinde riya olduğu vakitte, desinler diye yapıldığı vakitte, gönülden yapılmadığı zamanda Cenab-ı Mevla Hazretleri onu kabul etmiyor. Allah'ın rızası bir önceki ayette ve içten gelerek yapılan ameli bereketli bir bahçeye benzetmişti Rabbimiz. E şimdi Allah rızası için yapılmamış. Desinler diye yapılmış. Hadis-i şerifi biliyorsunuz. Gelecek kıyamette anlatacak kendi maharetini. İşte alimse, Ya Rabbi ben şöyle ilim okuttum, böyle alimdim. Tamam ama sen bunları Allah rızası için yapmadın ki. Ne kadar güzel ilim öğretiyor, ne kadar bilgili, ne kadar güzel konuşuyorlar diye yaptın. Dünyada da bunu dediler mi? Dediler. Ne kadar büyük hoca dediler. Ne kadar güzel alim dediler. Ne kadar güzel vaiz dediler. Bunun için yaptın. Dünyadayken karşılığını aldın. Artık burada sana hiçbir şey yok. Sureta şehit olanlar için de öyle. Allah'ım ben senin için şehit oldum. Yok, sen benim için şehit olmadın. Ne kadar güzel savaşıyor, ne kadar güzel çarpışıyor desinler diye. E çarpıştın, öldürüldün. Bunu da dediler mi? Dediler. İnsanlar seni taltif ettiler. Hadi bakalım dünyada aldın, ahirette kendine hiçbir şey bırakmadın. Zengin için de öyle. Allah'ım ben senin için okullar yaptırdım. Ben senin için camilere yardımcı oldum. Fakiri fukaraya doyurdum. Yetime kol kanat gerdim. İyi de sen bunları benim için yapmadın ki. Sen ya ne kadar zengin adam, ne kadar yardımsever desinler diye yaptın, onu da dediler dünyada. Hatırlayacaksınız geçen haftalardaki sohbetimizde sağ elin verdiğini sol el görmeyecek demişti kıymet. Hadis-i şeriftir. Gördüğü zaman da işte bunlar oluyor. Ya ne kadar iyi yardım ediyor. Nefisler yükseldiği zaman da Allah'ımıza buyuracak ki dünyada bunun için yapmamış mıydın? Bunun için yaptın. E o zaman hadi dediler şimdi. Ahirete ne yapmadın? Hiçbir şey bırakmadın. Allah'ım cümlemizi muhafaza eylesin inşallah. Yardım etmiş, infak etmiş. Kurban da işte önümüzdeki haftalarda kurban, şu anda kurban telaşının içindeyiz. Daha iyi Rabbimize nasıl yaklaşır dünkü vaazımızda söylemiş olduğumuz gibi. Ama Allah rızası için yapmamış. Götürmüş eti, kesmiş olduğu kurbandan Allah rızası için vermemiş kıymet.
Allah'ın şanına layık olarak vermemiş. Peki onların durumu ne? Allah'ımız buyurdu ki اَيَوَدُّ أَحَدُكُمْ, sizden biriniz sever mi? Sizden biriniz ister mi? En tekûne lehu cennetun min nehîlin ve a'nabin, kendisinin bir bahçesi olsun. Cennet bahçe demek. Cennetin kelime manası bahçe. Bizim bugün evlerimizin önündeki bahçeler veya tarlalarımızı yapmış olduğumuz, bostanlığa çevirmiş olduğumuz bostan, bahçe. Cennetin kelime manası bu. Yeşil olan yer demek. Sulak olan yer demek. Şimdi sizden biriniz ister mi? Min nahilin, hurmadan ve enabin, üzümlerden bahçeleri olsun. Yani bir bahçesi olsun, içinde sıra sıra hurma ağaçları, sıra sıra asmaları, üzümleri olsun. Öyle bir bahçe ki tecrimin tahtihel enharu, altlarından ırmaklar akıyor. O kadar güzel. Bahçenin içinde nehir akıyor kıymetli. En sevimli meyveler var içinde. Lehu fiha min kulli semerat, ve kendisinde çeşit çeşit meyveler. Ve esabehül kiberu, kendisine ihtiyarlık gelmiş, bahçeyle uğraşmış. Ve lehu zürriyetun duafa, kendisine gelen ihtiyarlıkla beraber kendisinden sonra belki endişe etmiş olduğu, acaba benim çocuklarımın hali ne olacak? Arkasına bir bakıyor ki ben ihtiyarladım ama çocuklarıma koskoca bir bahçe bıraktım. Allah'ın izniyle bundan sonra ne olmaz? Aç kalmazlar. Böyle düşünüyor, düşünüyor. Kendisinden sonra zayıf olan bir zürriyet, bir nesil, küçük çocuklar bırakmış. Fe esabeha i'sarun fihi narun fehterakat. Kendisine öyle bir kasırga, öyle bir yıldırım geliyor ki fihi narun, içinde ateş var. Fehterakat, geldiği vakitte o cenneti, o bostanı yakıp küle çeviriyor. Şimdi Allah'ımız neyi neye benzetti? Bir mümin ömrü boyunca vermiş. Buluğ çağından sonra kendisine verilmenin fazileti anlatılmış. İşte hocalar tarafından, annesi babası tarafından belki vermeyi bir alışkanlık haline getirmiş ve bu Allah için sureta verdiklerinin karşılığını da nerede bekleyecek? Ahirette bekleyecek.
Arkasına baktığı vakitte nasıl ki çocuklarıma, benim çocuklarım bundan sonra aç kalmaz, onların bahçeleri var dediği gibi ben bunları ahirette göreceğim, kurbanlarımı ahirette göreceğim, infakımı ahirette göreceğim, elli tane talebeye burs verdim, ahirette göreceğim. Ancak nasıl ki o bahçeyi bir kasırga, yıldırımlar kül ettiyse, Allah'ın rızası dışında verdiği için, gösteriş olsun diye verdiği için kendi amellerini, kendi sadakasını, kendi infakını da kendisi böylece yakıyor. Allah'ım kazanmışken mağlup duruma düşmekten cümlemizi muhafaza buyursun. Görüyor musunuz Rabbimiz neyi nasıl misal veriyor? Hasirat dünya vel ahiret. Böylelerinin sonu ne? Kur'an-ı Kerim'in tabiriyle. Dünyası zaten harap. Malı kendine yar olmadı çünkü. Başkasına yar oldu ama ahirete gönderemedi Allah'ın rızasını gözetmemek suretiyle. Gönülden vermemek, riya ile vermek suretiyle ahirete de gönderemedi. Malı dünyadayken ne kendisine fayda verdi ne de ahirette kendisine fayda verdi. İşte Allah'ımız buyurdu ki Kezalike yubeyyinullahu lekumul ayat. Üç tane örnek verdik. Allah'ımız işte Allah size kezalike işte böylece yubeyyinullahu Allah açıklıyor, beyan ediyor. Leküm size el ayatı ayetlerini, delillerini, kime, nerede, ne zaman, nasıl muamele yapacağını, varlığının delillerini, kudretinin delillerini Allah size böylece açıklıyor. Ki leallekum tetefekkerun, ta ki siz düşünesiniz de leallekum umulur ki siz tetefekkerun düşünürsünüz de bu düşünce neticesinde ayeti kerimelerde verilen müjdelerin zımmına girmeye çaba sarf edersiniz. Yine düşünürsünüz de husrana uğrayanlardan, kendi malı tabiri caizse kendi başına bela olanların arasında olmaktan Allah'a sığınırsınız. Cenab-ı Mevla Hazretleri madem ki veriyoruz kıymetli müminler, sırf kendisi rızası için verenlerin arasına hepimizi ilhak eylesin. Gönül rızasıyla vermeyi cümlemize nasip eylesin. Verdikten sonra vermenin edebi, adabı neyse başa kalkmamak gibi, eziyet etmemek gibi bu edebi gözetmek suretiyle Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'la cennette beraber olmayı cümlemize bahşeylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.